Obeziteden başlayacak olursak biz kime obez diyelim?
Mesela çocuklarda 13 yaşında ameliyat ettiğim çocuk var.
13 yaşında.
13 yaşında.
Bak çok önemli bu.
13 yaşında çok önemli. Ameliyat öncesi 10 tane lahmacun yiyebiliyordu.
Ay maşallah.
Ameliyat sonrası yarım kase çorbayla doyuyordu. Bu boyunuzda 150 kilo geldiyseniz artık diyet, spor, ilaç tedavi kısımlarını geçmişsiniz. O yüzden artık ameliyatlıksınız. Size ameliyat öneririz.
Bu ameliyat mesela oldu. Kesin çözüm mü?
Ben ilk defa öğreneceğim.
Evet.
Diyabet hastaları ameliyatla çözüm bulabilir mi? İnsülinden kurtulabilir mi? Kilolu adamın libidosu da düşüyor. Yani sertleşme problemi yaşıyor. Yaşamın Sesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yine karşımızda çok değerli bir konuğumuz var. Konuğumuz doçent doktor Can Karaca, genel cerrahi uzmanı. Hocam hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz hocam. Bu arada şimdi biz böyle hoş geldiniz diyoruz ama hocam ameliyattan çıkıp geldi.
Evet.
Saatlerce hep de merak etmişimdir yani. Böyle 10 saat süren ameliyatlar, bu kadar endişelenmek, bu kadar ince işçilik çok zor bir şey değil mi?
Evet. Orada ama buyurun.
Bir de bir şey soracağım. Hocam bu hemşireler gerçekten terinizi siliyor mu? <laughs>
<laughs> Yok, terimizi silmiyorlar da eğer gerçekten bazen çok terlerseniz dışarıya kafayı uzatıp şöyle sildiriyor.
Silmiyorlar değil mi? Dışarıya.
Siz de biliyorsunuzdur.
Yandaki hemşire hanıma herhalde <laughs> omuzlarını siliyorsunuz değil mi?
Omzuna dayanabiliyor. Mesela şeker ameliyatını ilk yaptığımızda 2009'larda 10 saat sürüyordu. Şimdi bugünkü ameliyatım ekstrem bir durum vardı. 5,5 saat sürdü. Ama o an konsantre olduğunuz için ya ben hep şey derim. Ameliyathanede ve kumarhanede saat yoktur. Yani saat kavramı yoktur. Orada ameliyathanede konsantresiniz. İsterse 20 saat sürsün. O doktor onu titizlikle yapar.
Ben de şöyle diyorum hocam, aşk ve ameliyat anlatılmaz yaşanır Sema.
Vay.
Yani ameliyatın hakikaten çok ayrı bir havası vardır, dünyası vardır.
Evet.
Saatlerin nasıl geçtiğini bilmezsin. Orada çok baş başasın.
Başka, evet.
Hocam gerçekten emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Yani sizler iyi ki varsınız.
Sizlerin.
İyi ki.
Teşekkürler. Sizler de.
Bu arada ben şunu söyleyeyim Sema, inan bana Türkiye'deki tıbbi olarak eğitim, tıbbi olarak cerrahi dünyanın en iyileri arasında sayılabilir.
Kesinlikle.
Tartışmasız.
Evet. Dünyada hangi ameliyat varsa yapabiliyoruz.
Zaten artık sağlık turizmindeyiz yani.
Evet.
İnsanlar sağlık için bizi tercih ediyorlar.
Tartışmasız yani.
Evet.
O yüzden sizlerle gurur duyuyoruz
Dünyanın öbür ucundan.
Evet, sağ olun.
hocalarım.
Teşekkür
Hocam
Ben sıradan biri <laughs> ölümlü
ediyorum size.
genel cerrahi
olarak.
Estağfurullah.
uzmanısınız ama anladığım kadarıyla obezite cerrahisi ve diyabet cerrahisi yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Bu ikisiyle uğraşıyoruz.
Şimdi obeziteden başlayacak olursak biz kime obez diyelim? Kim size gelsin? Yani ben kendimi obez hissediyorum, ameliyat olmak istiyorum.
Evet.
Kim gelsin hocam size?
Şimdi şöyle obezitenin tanımından başlayalım. Obezite vücutta normalden fazla miktarda yağ birikmesine biz obezite diyoruz. Peki normalden fazla miktar ne? Erkeklerde vücut ağırlığının eğer %25'inden fazlası yağdan oluşuyorsa, kadınlarda %30'undan fazlası yağdan oluşuyorsa obez diyoruz. Tabii bilimsel kriterleri de var bunun. O da vücut kitle endeksi dediğimiz bir kavram.
Vücut ağırlığınızı boyunuza iki defa bölüyoruz, bir rakam çıkıyor. Eğer bu çıkan rakam 30 ve üzeri ise bilimsel olarak obeziteden bahsediyoruz. Hastaya obez diyoruz tabii ki.
Hocam şimdi vatandaş bilmiyor. Ya şimdi kilomu, boyumu, onu metrekareye böl falan bilmem.
Evet. Buyurun. Evet.
Ben diyor ki yanlarımda bir rahatsızlıklar var vesaire vesaire. Onlara bir şey yapıyor musunuz?
Şimdi şöyle işte onu vatandaş bilmiyor ama bize geliyor. Çünkü bazen hastalar var. Şu rakamsal söyleyeyim bu 30-35'i. 1.70 boyunda 88-90 kiloysa bu vücut kitle endeksi 30 demek. Eğer 101-102 kiloysa 35 demek vücut kitle endeksi. 115-116 kiloysa yani 1.70 boyunda bir insan ortalama herkes boyunun artı eksi 5'i normal kabul edilir. Eğer 116'lara çıktıysa vücut kitle endeksi 40 deniyor. Şimdi bize bazen öyle hasta geliyor ki vücut kitle endeksi 40 yani 120 kilo 130 kilo, hocam ben ameliyat olmak istemiyorum. İşte mide botoksu yapayım, işte hocam yağ aldırayım diyor.
Heh.
Onlara diyoruz ki senin ameliyata ihtiyacın var. Başkası geliyor 1.70 boyunda 65 kilo, bazen yazıyorlar işte Instagram'da ya da 70 kilo bir genç bir bayan.
Hı hı.
Hocam ben kiloluyum, ameliyat olmak istiyorum. Onları da ameliyat etmemeye, ikna etmeye çalışıyoruz.
Etmiyorsun.
Diyetisyene yönlendiriyoruz onları.
Onu tabii size geldiği zaman karar veriyorsun.
Tabii.
Sema, sen yaptırır mıydın?
Yani şimdi benim mesleğimle hocamın mesleği tamamen zıt durumda. Yani bizde şey vardır, hareketinden daha az kalori alırsan zaten kilo almazsın.
Evet.
Biz de koşuşturan insanlar olarak yaşadığımız için daha çok fazla kalori harca, daha çok hareket et ki bu duruma düşme.
Evet.
Artık bu durumdan sonrası sizde zaten.
Evet.
Ama şöyle bir durum var, benim oğlum kilolu bir çocuktu. Şu anda değil ama şöyle söyleyeyim, 33 kilo fazlası çıktı biz 8 yaşına gittiğimiz zaman.
Hı hı. Hı.
Doktor bey bize dedi ki bu çocuk obez değil. 33 kilo fazlası var ama obez değil.
Kas kitlesi mi fazla o zaman?
Evet, yağ yok, boyu çok uzun, iri bir çocuk.
Evet.
Bu çocuk iri, teşhisimiz bu.
Evet.
İri bir çocuk. Şimdi ne kadar yağın olduğunu hastalar bilemez, ne kadar kasın olduğunu hastalar bilemez.
Evet.
Ama insanların aynaya baktığı, hani bazı resimler vardır ya, aynada kendini çok kilolu görürsün ama aslında o kadar da değilsindir.
Evet. Evet.
Kendinde ne istediğin, zihninde ne istediğin önemli. O yüzden obeziteyle ilgili hani bizim hocamla yani yeme kardeşim, bir de hareket et, sporunu yap, bunlara muhtaç olma
Aslında
Benim
tarzındayız biz.
siz şimdi evet.
sorum bu değildi ama.
Evet.
Obez olsaydın ameliyat olur muydun?
Obez olsaydım yani her nasıl ameliyat oluyorsa insanlar, benim de onlardan
Onu soralım.
Evet.
farkım yok. Ben de isterdim yani.
Aslında sizin tabii niye uğraşayım?
Niye o kadar uğraşayım hocam? Kes beni derdim.
Ha, işte onu soruyorum. Ben obez olsaydım hocam sizin yanınıza gelirdim.
Şimdi sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne yapardınız?
Şimdi neler yapacağım anlatayım.
Sakin ol. <laughs>
Doğru bak.
Ama öncelikle sizin söylediğiniz, konuştuğunuz şeyler için çok güzel 2-3 şey var. Onları belirteyim. Birincisi şunu dedi. Eğer kalori azalır, hareketli kalori yakarsam Dedi ki zaten obez olmam doğru. Çünkü fizik kanunu, ben ameliyat sonrası bile hastalara diyorum ki hocam ömür boyu sabit kiloda kalacak mıyız? Ömür boyu sabit kiloda kalamazsın. Ama bilimsel olarak en etkili, en kalıcı, en güvenli yöntem ameliyat. Ama siz kaloriyi aldınız, hareket etmiyorsunuz. Bütün gün oturuyorsunuz. Ameliyatta olsanız 3-4 sene sonra kilo alırsınız. Bu bir, hareket etmek lazım. Kalori alımını kısıtlamak lazım. İki, işte çocuklarda, mesela çocuklarda 13 yaşında ameliyat ettiğim çocuk var.
13 yaşında.
13 yaşında.
Bak çok önemli bu.
13 yaşında çok önemli. Çocuğun karaciğer yağlanması vardı. Kolesterol yüksekliği vardı, insülin direnci vardı. Çok zeki olduğu halde psikolojik olarak kendini özgüven düşük hissediyor. Özgüveni düşük olup okula gitmek istemiyordu. Ameliyat ettik, okuluna devam etti, takdir belgesi aldı. Çocuklarda da persentil değerleri vardır.
Hı hı.
Orada bilimsel kriter şu, %90, yani 95 persentilin %120'sinden fazlasına sahipse ve ek hastalığı varsa insülin direnci ameliyat oluyor. Orada da işte zaten biz vücut kitle indeksi sadece bakmıyoruz. Yağ oranına bakıyoruz, vücut yapısına bakıyoruz, cinsiyetine bakıyoruz.
Tabii.
Bunların sonucunda hastaya ameliyat kararı veriyorsak ne yapıyoruz? İlk ameliyat obezite cerrahisinde tüp mide ameliyatı. İlk seçenek bu olmalı. Onu da laparoskopik küçük deliklerden yapıyoruz. Tüp mide ameliyatı dediğimizde midenin yaklaşık 4'te 3'ün dış kısmını alıyoruz. Mide ince bir muz şeklinde geliyor. Böylece bir mekanik olarak mide hacmi bu kadardı. Yaklaşık bir bardak kadar hacmi kalıyor. Sadece o kadar yemek yiyebiliyor.
Ama yine de canlar istiyor değil mi hocam?
Hacmi kısıtlandı.
Bunu değişmiyor.
İstemiyorlar.
Belli bir noktadan sonra
Fiziksel olarak istemiyorlar, psikolojik olarak istiyorlar.
Şimdi benim aklıma şöyle takılıyor. Benim ameliyat olan arkadaşlarım da var ve çok şu an böyle fizikler falan 10 numara.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama şöyle bir şey var mı? Miden küçülmüş olabilir ama zaten sen vücudun istediği için değil, zihnin o çikolataya takıntılı olduğu için sen bu kiloları aldın ya.
Evet.
Ameliyattan sonra bu takıntı devam ediyor mu yoksa gerçekten istemiyor mu? Bunu da mı engelliyorsunuz? Anlayamıyorum ben bunu.
Şimdi midenin yukarısında fundus dediğimiz kısım var. Orada grelin dediğimiz açlık hormonu salgılanır. Ameliyat sonrası o da alındığı için artık daha az yiyerek daha uzun süre tok kalır. Şöyle örnek vermem gerekirse bir hastam vardı. Ameliyat öncesi 10 tane lahmacun yiyebiliyordu.
Ay maşallah.
10 lahmacun yiyor.
<laughs> Ay tosunum benim.
<laughs> Evet. Ameliyat sonrası yarım kase çorbayla doyuyordu.
Böyle tekme atasanız gelmiyor mu? 10 lahmacun yiyip gelmiş
Yok.
bu o zaman şey mi?
utanmadan diye.
Yani mideyi alıştırabiliyorsun.
Evet.
Yani verdikçe, verdikçe, verdikçe mide o kadarını istiyor.
Şimdi hormonal etkiler var. Sadece mekanik etki değil, hormonal etkiler var. Mesela biz ameliyat sonrası 3 hafta sıvı diyet yapıyorlar. Bazı hastalar diyor ki hocam ben 3 hafta sıvı diyet yapsam zaten kilo veririm. Doğru ama yapamazsın. Çünkü hormonal etki yok. Ama ameliyat sonrası hormonal etkiler de olduğu için, insülin seviyen normale geldiği için, oksitomodulin, peptidin birçok hormonlar var. Bunlar da vücudun normal çalışmasını sağladığı için daha az yiyerek doyuyorsun. Psikolojik kısmı için de sık sık doktora kontrole gelmesi lazım bize. Diyetisyenin sık kontrole gelmesi lazım. Ona davranış değişikliğini öğretmemiz lazım. Ve gerekirse psikolojik olarak da destek olmak lazım.
Psikolojik olarak da çok var değil mi hocam?
Yeme bozukluğu oluyor birçok hastada.
Hocam ben şöyle söyleyeyim. Şimdi tamam.
Teker teker <laughs> geldi.
<laughs> Ben bir şey de...
Evet, şaka Evet.
Konu çok şey olduğu için, ilgimizi çektiği için böyle her bir taraftan soru soruyoruz.
Evet.
13 yaşındaki çocuğa takıldım ben.
Evet.
Annesi babası nasıldı?
Süper. Şimdi şöyle, neden süper? Annesini diyabet ameliyatı yapmıştım. Babasını obezite ameliyatı yapmıştım.
Ha.
Babaanneyi diyabet ameliyatı yapmıştım. Zaten babası mühendis, çok aklı başında biri. Babası bana zoraki ameliyat ettirdi. Hocam benim yaşadığımı yaşamasın. Ben de ergenlikte hep kiloluydum. Bu çocuk da kilolu.
Hı hı.
Ben dedim ki hatta biraz beklesin, 15 yaşına gelsin. Yok hocam beklemesin dedi. İyi ki beklememişiz. Çünkü erken yaşta birçok hastalıktan kurtuldu.
Tamam, bir. Bunun yaş sınırı yok.
Yaş sınırı normalde 15 ile 65 yaştı. Artık 65 yaşı, 70 yaş ve daha uzun yaşa da verdiler.
Yaptığı.
Yaş arttıkça risk artıyor sadece. Küçük yaşta da eğer çocuğun persentil değeri çok kötüyse yani 10 yaşına kadar da yapabilirsiniz.
O zaman da yapılabilir. Ben şunu demek istiyorum. Yani annede babada olan genetik geçiş çocuğu bu kadar etkiliyor mu, 13 yaşında obez yapıyor?
Genetik problem. Evet. Etkiliyor. Kesinlikle. Obezitenin nedenleri genetik nedenler var, çevresel nedenler var. Hatta çevresel nedenler genetiklerden daha fazla.
Nedir çevresel nedenler?
Şöyle söyleyeyim, mesela Japonları nasıl bilirsiniz? Asya ırkı zayıf bilirsiniz.
Evet.
Amerika'da yaşayan Japonlar obez. Neden? Çünkü çevresel etmeni
Yeme alışkanlığından.
Evet, evet.
artık fast food'la besleniyorlar. Çevresel etmenler o. Eğer siz ev yemekleri yerseniz sorun yok. Ama dışarıdan hamburgerle besleniyorsunuz, masa başı iş yapıyorsunuz.
Hamburger yersen.
O zaman kilo alırsınız.
Peki şey dediniz, o çocuğun annesinin babası aklı başında.
Evet.
Ya fark etmiyorlar mı çocuk obeziteye giriyor. Bu çocuğa vermesen, yani muhtemelen bu çocuk
Evet. Şöyle,
Sus be!
fast
evet.
<chuckles> Bu o kadar şey ki benim gibi kilolu çocuk sahibi olan bir anne için sürekli başıma gelen bir şey.
Şimdi bir anne olmadığınız için bilmiyorsunuzdur. Evet.
Sen işte sporcusun, sen bu kadar zayıfsın, senin çocuğun neden kilolu?
Evet.
Şimdi böyle bir durum var.
Şimdi bir kere
ya o zaman şey,
Ama şöyle, bunun beslenme, hani hocamın dediği gibi beslenme tarafından olan var, psikolojik olarak olan var, ırsi olarak olan var, bilmiyorsun ki.
Şimdi bir kere hiçbir annenin çocuğu yeteri kadar yemek yememiştir. Benim de iki tane çocuğum var.
Kesinlikle benim çocuğum hep aç.
Çocuklar yemek yiyorlar.
<chuckles> Hep aç.
Yemekten kalkıyor. Bizim hanım sürekli diyor ki biraz daha yesin, biraz daha yesin.
Evet.
Onu hep sürekli doymadığını zannediyor.
evet.
Bir kere anneler çok yediriyorlar. İkincisi zaten insülin direnci varsa çocuk ne yaparsan yap yemek isteyecek. Engelleyemiyorsun. Yani iki sebepten dolayı oluyor.
Üçüncüsü sen de biliyorsun baba olarak, ben de biliyorum. Bu çocukları bilgisayar başından, televizyon başından eskisi gibi sokaklarda koşturmuyorlar.
Tabii. Yemek yedirmemek lazım. Evet.
Onlar bilgisayar başına oturarak da
Bu çok etkili mi?
Çok etkili. Şimdi mesela şey dediniz, anne fark etmiyor mu? Kilolu çocukların, annelerin %80'i hatta %92'si çocuğunun kilolu olduğunu farkında değil. Sadece %8'i çocuğunun kilolu olmasından endişe ediyor.
Ha.
%92'si diyor ki ama farkında bile değil.
Farkında değil. Allah Allah.
Ve çocuklar eğer ekran başına yemek yedirirseniz çocuk yediği yemeğin tadını bilmiyor, miktarını bilmiyor.
sokuyor çocuk.
Ve birçok anneyi görüyorum zaten ekran başına yemek yediriyor. Bu sefer de çocuğu zaten sokağa da çıkmıyor. Obez çocuklarda o kadar yaygın ki %8 obezite var çocuklarda.
Oo.
Çok ciddi oranda çocuklarda artıyor.
Hocam mesela ben şu an 50 kiloyum. Tamam, 55'im hadi, iyisiniz.
Evet. <laughs>
Ben şu an bu kilodayım ama 150 kiloyum.
Evet.
150 kilo bir kadınım, işte ev hanımıyım.
Evet.
Neden olduğunu da çok bilmiyorum. Belki kocam aldatıyor, bilmiyorum.
2-3 belki bir sebep. 3-4 çocuk doğurdunuz belki.
Tabii. Tabii bir sürü doğum yaptım, bana kimse sormadı.
Su içsem yarıyor diye bir şey var hocam.
Evet.
Ha bir de öyle yalanlar var.
Var mı öyle bir şey?
<laughs>
Bazılarının metabolizması yavaş olduğu için daha çabuk kilo alıyor.
Peki o kadar etkili mi hakikaten ya?
Şimdi ben size geldim.
Etkili. Çok etkili.
Benim tek olayım ameliyat mı? Neler önerebilirsiniz bana? Yani ameliyat olmak zorunda mıyım?
Şimdi
Şimdi ben ilk bana gelsen derim ki 150 kiloya kadar neredeydin sen?
Yoksa başka türlü seçeneklerim var mı? Tamam.
150 kiloya kadar,
Onun için gelemiyorum. Ben senden azar işiteceğim. Ben zaten her gün kocamla uğraşıyorum.
evet. O yüzden bize
Niye
O yüzden
gelebilir.
geleyim sana?
Can Hoca'ya gitsen.
Evet.
Sen bana gelme.
Evet.
Sen
<laughs>
Şimdi bu boyunuzda 150 kilo geldiyseniz artık diyet, spor, ilaç tedavi kısımlarını geçmişsiniz.
bana gelme.
O yüzden artık ameliyatlıksınız. Size ameliyat öneririz. Çünkü sadece diyet ve sporla başarabilen kilo vermeyi ve bunu kalıcı hale getiren kişi sayısı %2.
Bir de şöyle bir gerçek var hocam.
%98'i başaramıyor. 20 kilo veriyor, 30 kilo geri alıyor.
Bu hale gelmiş, bu bahsettiğim kadın gibi Türkiye'de çok var.
Evet.
Bu bahsettiğim kadın spora mı gidecek, çocuğa mı bakacak, evde ne yemek pişiriyorsa onu yiyecek.
Tabii. Tabii zor. Tabii ki.
Ama bu senin dediğin çok sosyolojik bir problem ki şimdi.
Yani
Buna
Zaten
ama şimdi hocam,
hocam ne yapsın yani? Ben anlamadım.
ama obezitenin bir
hocam.
Sen ne diyorsan
<laughs> Burada ev hanımları temsil ediyorum,
nedeni de evet.
<laughs> ha ha ya
beni karıştırma.
Kadınlarda obezite daha yaygın zaten.
<laughs> yani biz Aile ve Sosyal
%40'lara varıyor Türkiye'de de.
Evet.
Bakanlığı çağıralım o zaman. Hocam ne yapsın buna?
Evet.
Ben anlamadım.
Ama işte ben mesela geldim hocam, sen bana ne diyeceksin?
Evet.
Yani ameliyat mı edeceksin direkt beni?
Önce bir şöyle ameliyat öncesi
Allah seni ne yapmasın diyecek.
<laughs>
<laughs> Kadar sen neredeydin diyecek yani.
<laughs> yine bir yağ oranınıza bakacağız. Beslenme alışkanlıklarınızı sorgulayacağız. Neleri yanlış yapıyorsunuz? Çok fazla gazlı içecek mi içiyorsunuz?
Hocam bizim cerrahlar öyle şey direkt söyler ya. Söyle sen.
Yok yok. <laughs> Önce bunlara bakacağız, tespit edeceğiz.
<laughs> Söyle, çekinme.
Sonrasında ameliyat kararı vereceğiz. Ameliyat öncesi endoskopi yapacağız. Dahiliye doktoru görecek, kardiyoloji doktoru görecek.
Bak Semacığım.
Ultrasonlar yapılacak. Sorun yoksa ameliyat edip sizi sağlıklı hale getireceğiz.
Bak bizim Can hocamız çok kibar, çok tatlı bir insan belli.
Sağ olun.
Genel cerrahlar öyle olmaz. Biz genel cerrahiye bir şey sorduğumuz zaman ya bu hastanın karnı ağrıyor. Direkt diyecekleri şey açalım.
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 Açalım da bir bakalım, <laughs> bakalım karnı niye ağrıyor.
<laughs>
Hemen açalım, evet.
Yani hocamız ama senin sorduğunu anladım da şimdi buna hocamız ne yapsın ya? Anlıyorum seni. Kadıncağız hakikaten ev hanımı yiyordu, yiyor, yiyordu.
Evet.
Evet.
Motivasyonu yok.
Motivasyonu yok.
Şimdi hocam ben 7 yıldır spora gidiyorum, ağırlık kaldırıyorum.
Evet. Evet.
Kolay bir şey değil.
Tabii ki.
Yani buna bir motivasyon lazım. Bu kadıncağıza da bir motivasyon lazım yani.
İşte zaten motivasyon ameliyat da bir motivasyon. Şimdi o kadın kendinin kötü olduğunu farkında ama diyetle çözemiyor.
Hocam adam adam, kocası, kocası.
Yoksa hep erkeklerde suç bulmamak <laughs> lazım. Yani eşi çok iyi bile olsa çok sık doğum yaptığı zaman, ev hanımı olduğu zaman zaten kilo alma problemleri artıyor. Ama o durumda çaresiz değiller. Birçok Türkiye'de çok iyi cerrahlar var. Çok rahat iyi çözümler bulabilirler.
Ki bunlardan biri doçent doktor Can Karaca. Can Karaca. Evet.
Teşekkür ederim.
Hocam bu
Varsa kilo probleminiz doçent doktor Can Karaca.
Evet.
ameliyat mesela oldu.
Evet.
Kesin çözüm mü? Sonrasının garantisi var mı mesela? Hani ben geldim 150 kiloydum, ameliyat oldum, üstüne 60'lara 70'lere indim.
Hı hı. Evet.
Sonra ama yine belli bir düzen içinde yaşamam gerekmiyor mu?
Tabii şimdi hastaları biz ameliyat sonrası 1. ayda, 3. ayda, 6. ayda, 9. ayda, 12. ayda yani her 3 ayda bir kontrole çağırıyoruz.
Hı hı.
Bir yıl bittikten sonra 6 ayda bir, en geç yılda bir gene kontrole çağırıyoruz. Hasta ne kadar sık kontrole geliyorsa bu kilosunu o kadar korur. Ama hasta kontrole gelmiyor. Ameliyat ettik, birinci ay kontrolüne gelmiyor. Kendi başına bırakırsak hastayı bu hasta tekrar kilo alırlar. Çünkü zaten bir obezite altyapısı var.
Hı hı.
O yüzden bu hastalara çok iyi sahip çıkmak lazım. Zaten bilimsel veriler şunu söylüyor. Kriterler uygun olacak, iyi cerrah olacak, multidisipliner yaklaşılacak. Yani cerrahın diyetisyeni olacak, psikolog olacak, fizyoterapist olacak gerekirse ve hastayı ömür boyu takip edeceksin diyor.
Tabii.
Biz hastayı ömür boyu takip ediyoruz. Hastanın takibini bırakırsanız hasta ki
Böyle wow'larınız var mı öncesi sonrası?
vallahi
İnanamadığınız, hani
Before after'larınız var değil mi
bir
evet.
hocam?
var tabii, çok var.
Instagram'da var.
Mert, onları alabilir miyiz böyle şuraya?
Tabii Instagram'da var.
Can hocamın yaptığı ameliyatlardan öncesi ve sonrası.
Ve sonrası tabii çok değişik şeyler var yani.
Evet.
Mesela 200 kaç kilo yapmıştık en son yaptığımız hasta 202 kiloydu. Şimdi kaçlarda?
Maşallah.
95 kilolarda. İşte boyu 1.85 falan.
Boyu kaç hocam? İyi, benim kadar.
Ama gene de 200 kilo iyi bir şey.
Çok fazla.
Onun dışında kadınlarda inanılmaz değişimler olabiliyor.
O peki hocam kilo gittiği zaman hani bir deri sarkması oluyor ya, ona ne yapıyorsunuz?
Çok farklı değişimler oluyor. Sarkma olabiliyor. Şimdi eğer hasta spor yaparsa, vitaminlerini alırsa sarkması olmayabilir ya da çok az olabilir. Ama hiç spor yapmıyor, vitaminlerini almıyor.
Bir almıyor.
Sarkma çok olursa plastik cerrahi yönlendiriyoruz.
Biraz liposuction.
Abdominoplasti ya da kolları sarkıyorsa kollarını germe, işte memesi sarkıyorsa kadınlarda gerekirse protez, onları
Abdominal biraz.
Hı hı.
gerekebiliyor.
Şimdi hocam yemek yemekten, işte hareketsiz yaşamdan, fazla doğumdan ama bir de şeker
Evet, evet.
Doğumla ne ilgisi var ya?
hastalığı.
Dur bana karışmayın yani. Doğumla ne ilgisi var?
O doğum yaptıkça herkes her doğumda kilo alıyor hastalar.
Aa, hocam bırak Allah aşkına
Ama oluyor
Çok ilgisi var. Doğum
şimdi ya.
yani. Herkes
yaptıkça
Bırak şimdi.
benim gibi
Bizi şey yapmayın.
tabii.
mükemmel değil hocam.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Kendini bırakıyor hocam.
Evet.
Kendini bırakıyor.
Tabii tabii orası doğru.
Bak vallahi bütün olay o.
Evet.
O da var.
Ben diyor kocayı bulmuşum, çocuğu da
Ha.
Evet.
yapmışım. Oh, bundan
Ha.
Oh, rahat.
sonra aç diziyi, ye çekirdeği.
Ha. Bravo Semacığım.
<laughs>
Vallahi bence olay o hocam.
O da olabilir.
Bak buradan bir sosyal mesaj verelim. Bırakmayın kendinizi. Yapmayın yani.
Tabii ki kesinlikle çocuk oldu diye <laughs>
Ne olacağı belli değil yani.
<laughs>
kendini bırakmamak lazım.
<laughs>
Şimdi obezite birçok hastalığa neden oluyor. Şimdi doğum yapıp obez oluyorlar. Bir de obezde bazıları da çocuk sahibi olamıyor.
Bak ben sana...
Polikistik over sendromu oluyor.
Ya bir de öyle bir şey var.
Siz de daha iyi bilirsiniz.
Ben başka bir şeye gireyim hocam.
Evet.
Şimdi onlar çok ilgi çekmez de. Kilolu adamın libidosu da düşüyor. Yani sertleşme problemi yaşıyor. Doğru mudur hocam?
Hocam ne diyorsunuz?
O şöyle söyleyeyim, bunu şuradan şuraya bağlayayım.
<laughs> Ay, Mert ne diyor?
Obezite Obezite şeker hastalığına neden oluyor.
İsterseniz Sema'yı çıkart ve baş başa da konuşabiliriz hocam.
Nasıl isterseniz.
Hiç şey değil. Sema eğer şey ağır gelecekse iş yapma yani.
Şeker hastalarında da sertleşme sorunları oluyor. %40'a varan oranda, çok ciddi oranda. Biz ameliyat sonrası bunun çalışmasını da yaptık. Sertleşme sorunu olan şeker hastalarında hafif sertleşme sorunu, orta ve ciddi sertleşme sorunu olan hastaların ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası üroloji doktorumuzla birlikte değerlendirmesini yaptık. Diyabet ameliyatı sonrası hafif ve orta sertleşme sorunu olanlar tamamen düzeliyor. Ciddi sertleşme sorunu olanlar düzelmiyor.
Hocam ben sizin yerinizde olsam bütün reklam politikamı erkekler üzerine bunun üzerine kururum.
Ben bunun üstüne mi kırardım?
Çok ciddi diyorum.
Çünkü erkeklerin aklı hep orada diye.
Yani şunu hayır, hayır, bu çok önemli bir şey. Kilo alırsanız sertleşme problemi yaşayabilirsiniz.
Evet.
Aklınızda bulunsun.
Evet.
Bir de bunun tıbbi olarak da bildiğim kadarıyla, yanlışsam düzeltin lütfen.
Evet.
Kilo aldığın zaman yağ dokusu artıyor, östrojen artıyor, kadınlık hormonu artıyor.
Tabii ki.
Göğüsler büyüyor, değil mi?
Ondan dolayı da erkeklerde çok ciddi bir derecede sertleşme problemi yaşanıyor.
Jinekomasti olabiliyor. Evet. Şey oluyor. Sperm sayısı ve kalitesi bozuluyor. Ameliyat sonrası, obezite cerrahisinden sonra, diyabet cerrahisi sonrası da sperm sayısı ve kalitesi arttığı için eşinin doğurma ihtimali artıyor. Kadınlarda da ameliyat sonrası doğurganlık artıyor ama.
Yani sadece görüntü ve fiziksel olarak değil, işlev olarak da daha işlevsel bir insan
Değil, tabii.
Tabii tabii.
haline geliyorsunuz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Yani gerçekten bak,
Daha üretken oluyorsun.
<chuckles>
gerçekten şunu diyebilirim. Ben kendim söyleyeyim ya, ben kilolu bir gebe takip etmek istemiyorum.
Tabii daha HELLP sendromu olma riski çok yüksek olur.
Gebelikte bütün komplikasyonlar, bütün problemler gebelikle beraber,
Tabii.
Evet.
kiloyla beraber artıyor.
Artıyor.
O yüzden gerçekten yemenize, içmenize ne olursunuz dikkat edin. Ya disiplinli olur yani. Bu irade mi diyelim, nefis mi diyelim, ne diyelim hocam? Yani hani şey dedin ya, obezitenin altyapısı.
Evet.
Nedir bu obezitenin altyapısı? Hakikaten şimdi yani yemezsen kilo alır mısın?
Yemezseniz kilo almazsınız ama yememek kolay değil.
Heh.
Onun dışında bazı insanlar vardır ya hocam, yani ben o kadar çok şey yemiyorum, kardeşim benden çok çok kat fazla yiyor ama ben kilo alıyorum.
Şöyle. Hı hı. Evet.
Bu o zaman devreye giren şey bu işte şeker hastalığı ya da evet belki hormonal bir şey.
Yanlış besleniyordur. Şimdi bir hormonal mesela tiroid hormonu çalışmıyordur. Belki ona bağlı kilo alıyordur.
Hocam çalışıyor diyorum. Tiroid çalışıyor.
Çalışıyor tamam. Az yiyor ama o zaman yanlış besleniyordur. Nasıl yanlış beslenme? Kalorisi yüksek gıda besleniyordur ya da hocam hiç yemek yemiyorum ama günde asitli içecek 1 litre içiyorsunuzdur.
Bir kere yiyordur, tam yiyordur mesela. Gece o saatte yiyordur.
Bir kere uzun süre diyet yapıyordur. Günde bir kere yiyordur. Kendini çok aç bırakıyordur.
Ama bizim konuştuğumuz obezite ya.
Vücut sürekli yağ tutuyordur.
Yani çok ciddi kilolu.
Evet.
Yani ona neden olur mu hocam?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bu yemeden o kadar şey gelir mi yani?
Günde gelir. Günde mesela fizyoloji kitabında yazıyor. 1000 kalori yaktınız, 1003 kalori aldınız. Sadece günde 3 kalori fazla aldınız ki bu imkansıza yakın bir şey. 30 yılda %100 9 kilo alacaksınız.
3 kaloriyle 3.
%100. O yüzden yaşta 3 kaloriyle. O yüzden diyeceksin ya 30 yıl, 30 yıl ama 18 yaşında düşün. 30 yıl ekleyin 48 yaşında kesin 10 kilo fazlasınız. Çünkü yaş ilerledikçe kilonuz artıyor, metabolizma yavaşlıyor. Kadın cinsiyeti kilo artıyor. İşte sosyal Çevresel faktörler, yaşadığınız yer artıyor. Köyde yaşıyorsunuz, tarlaya gidiyorsunuz, tarlada çalışıyorsunuz, kilo almazsınız. Şehirde yaşıyorsunuz, otobüse biniyorsunuz, taksiye biniyorsunuz, iş yerine gidiyorsun ya da serviste gidiyorsun, asansöre gidiyorsun.
Asansöre biniyorsun.
Çoğu insan, ben hastalara geldiği zaman telefondan kaç adım attın diye bakın diyorum. Her gün 30 dakika yürümelerini istiyorum. Telefonu çıkartıyorlar, ortalama 1500 adım atıyor birçok insan.
Tuvalete gidip gelmiş falan yani.
O kadar.
Bu kadar.
1500 adım atıyorlar. Adım atmıyorlar. Herkes bütün gün ya oturuyor ya da servisle, otobüsle, taksiyle bir yere gidiyor. İş yerine gidiyor, oturuyor, geri geliyor gene taksiyle. Kimse aktif spor yapmıyor, aktif hayatı sürdürmüyor ne yazık ki.
Evet.
Vakti de olmuyor.
Ben doktor olmama rağmen ilk defa şunu öğreneceğim inşallah hocamızdan. Diyabet hastaları ameliyatla tedavi görebilir mi? Çözüm olabilir mi? Ben bunu bilmiyordum.
Evet.
Ya bunu bana soruyorlardı ama ben şöyle biliyorum.
Evet.
Diyabet hastası ne demek? Yeterli insülin üretmiyor.
Üretmiyor.
İşte diyabet hastası oluyor. Ben ilk defa öğreneceğim.
Evet.
Diyabet hastaları ameliyatla çözüm bulabilir mi?
Evet.
İnsülinden kurtulabilir mi?
Uzunca anlatayım, kısaca net olarak bulabilir.
Bulabilir. Tamam.
Bulabilir. Ameliyatla %90 oranında diyabetten kurtulabilirsiniz.
Tip 2 diyabetler mi?
Tip 2 diyabet. Çünkü tip 1 diyabetin ne yazık ki şu an için ameliyatta bir tedavisi yok. Tip 2 diyabetseniz ve vücudunuz insülin üretiyorsa biz sizi ameliyatla diyabetten kurtarabiliriz.
Ne yapıyorsunuz hocam ameliyatta?
Orada midenin bir kısmını alıyoruz. Bağırsakları yer değiştiriyoruz. Bağırsağın son kısmını başa taşıyoruz. Bundan sonra hastaların, bunu da bilimsel olarak yayınladık. PubMed'de Obesity Surgery en bilimsel olarak kabul edilebilir bir dergide %88.8 bizim kendi ameliyat ettiğimiz serimizde başarı var. Başarı ne? 3 aylık şeker ortalaması 7,5'un altında, ilaç ve insülin kullanımı yok. Buna başarı diyoruz.
Buradaki mantık şu mu? Yani kilolu olduğu için tip 2 diyabet olup o mide operasyonu yapıp kilosunu organize ettiğiniz için mi insüline direnç şey azalıyor?
Değil. Kilolu olanlarda da ameliyat etkili diyor ama illa kilolu olmanız gerekmiyor. Mesela obezite cerrahisinde vücut kitle indeksinin 35 olması lazım. Diyabette 30 yeterli. Asya ırkında 27,5'a kadar yeterli. Yani 1,70 boyundasınız. 80-85 kiloda bile ameliyat ediyoruz. Sadece kilonuzu çözerek, eğer diyabet çözülseydi sadece tüp mide ameliyatıyla diyabeti çözebilirdiniz. Sadece tüp mide ameliyatıyla diyabeti çözemezsiniz. Ya da çok daha düşük oranda, çok az hasta grubunda %60 oranında çözersiniz. Ama bağırsaklara müdahale ettiğinizde oran %85, %90'lara çıkıyor. Hasta 100 ünite insülin kullansa da, mesela bu hafta geldi 5. yılında hastam, 5 yıl olmuş ameliyat edeli. Ameliyat öncesi günde 3 defa turuncu diyeyim, isim vermiyor. Turuncu insülini kullanıyor 30'ar ünite, yeşil insülini kullanıyor 20'şer ünite. Artı diyabet hapı alıyor. Hala şekerleri de 3 aylık ortalaması 10'muş. Şimdi o 4. 5. yılında kontrole geldi. 4 yıl 8 ayda. Kontrole geldi. Hemoglobin A1C'si 5. Hiç ilaç kullanmadan. Yani müthiş bir sonuç var.
Ha, hiç ilaç kullanmıyor.
Hiç ilaç kullanmadan.
Bravo.
Ve bunu amacımız peki hani bu sayısal değerler şekerin düşük olması ne sağlıyor?
Yani bu
Şimdi şeker damarları etkiliyor. Damarda bütün vücudumuzda saran bir şeydir. Bir şeker hastası amacımız ne? Bu damardaki hasarı önlemek. Damar hasarını önlerseniz şeker hastalığının görme kayıplarını önlersiniz. İşte böbrek hasarı yapar önlersiniz.
Tabii.
Şeker hastası bir de ne yapıyor? Ani ölümler yapıyor. Ani kalp krizi, inme ya da felç yapıyor. Bu sefer ameliyat sonrası bunların da oluşumunu engellediğiniz için kişinin hem yaşam kalitesini artırıyorsunuz hem yaşam süresini uzatıyorsunuz. Amacımız bu zaten.
Can Hocam, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu programın sonunda şöyle bir sonuca vardım. Ben eğer obez olsaydım, ben eğer tip 2 diyabet şeker hastası olsaydım ikisinde de size gelirdim, opera olurdum, ameliyat olurdum.
Teşekkür ederiz. Birçok iyi doktor var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Çok iyi doktor var.
Ben yok, Can Hoca'ya giderdim. Başka hiçbir yere gitmezdim.
Yani sağ olun.
Sadece Can Hoca'ya giderdim. Çünkü gerçekten çok değerli. Yani
Yani tabii çok değerli bu. Türkiye'de bu konuda çok önde. Bu ameliyatlar ilk başta işte Hindistan'da, Brezilya'da başladı. Türkiye'de de çok sayıda yapılıyor ve dünya çapında da biz çok bilimsel camiada söz sahibiyiz. O yüzden Türkiye'de çok iyi doktorlar var. Dediğim gibi hastalar eğer şikayetleri varsa mutlaka bununla ilgili araştırsınlar ve doğru doktorları bulup çok ciddi oranda tedavi olabilirler.
Uzun uzun da çekmeye gerek yok değil mi hocam?
Tabii ki yani diyabet özellikle çok zor bir hastalık.
Gerçekten çekme. Az önce hocamın bahsettiği çocuk, o 13 yaşındaki çocuk benim çok dikkatimi çekti.
Evet.
Okula gitmek istemeyen o çocuğun okula devam edip takdir alması gibi.
Tabii ki çok önemli.
Uzun uzun da bunu çekmeye gerek yok.
Bu, bu bir de sadece 13 yaşında çocuk değil, üniversitede de okula gitmek isteyen hastalarım var.
Çözümünü bulmak lazım.
Hani sadece ergenlikte olmuyor.
tabii canım, çok ciddi bir sosyolojik problem ya.
Tabii.
Çoğu hastam diyor ki sokakta obezite için söylediğimde sokakta gezin herkesin bana baktığını düşünüyorum diyor.
Kendine özgüven problemi yani.
Halbuki hiç kimse ona bakmıyor. Ama bunu çok ciddi düşünüyorlar. Sokağa çıkmak istemiyorlar. Sürekli siyah kıyafet giyiniyorlar.
Evet.
Sosyal ilişkileri çok kötü ama ameliyat sonrası psikolojik olarak hem fiziksel hem psikolojik olarak düzeliyorlar.
Yeniden doğmuş gibi. Evet.
Birçok hasta zaten ameliyat tarihini doğum tarihi olarak kabul ediyor. Yeniden doğduk diyor.
Doğru, bravo.
Kesinlikle.
Yani ben şunu derim, gönül isterdi ki obez olmayın.
Evet,
Gönül ister ki hani tip 2 diyabet vesaire olmayın.
tabii ki. Olmayın.
Ama olduktan sonra da böyle bir çözümü varsa da yani sürünmeyin, ameliyatı olur geçerdim.
Ameliyatla çaresi var. Tabii.
İyi ki varsınız hocam.
Sağ olun sizler de.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz
Emeklerinize sağlık, elinize sağlık,
Ben teşekkür ederim.
için.
Çok sağ olun.
ayaklarınıza sağlık.
Buradan izleyenlerimiz için de öyle bir sorunuz varsa, çevrenizde varsa çok fazla düşünmeyin. Artık olan olmuş demeyin kesinlikle. Çünkü Türkiye'de öyle bir sağlık sistemi ve öyle bir hocalarımız var ki, iki sağım solum hoca. Gerçekten çok başarılı sonuçlar alınıyor. Obez olmak zorunda değilsiniz. Şeker hastalığının bile birçok yönde çözümü var. O yüzden Can Hocama teşekkür ediyoruz. Hepimize bu
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık hocam.
bilgileri verdiği için.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İnşallah tekrar görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
İnşallah çok çok başarılı olursunuz.
İnşallah sağ olun.
Çok çok ameliyat yaparsınız mı diyeyim artık, ne diyeyim, o
<laughs>
Çok insana faydamız olur inşallah diyelim.
faydanız olur diyelim, öyle diyelim.
Güzel sonuçlarla inşallah.
Evet.
İnşallah.
Bu arada kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, Can hocamı da takip etmeyi sakın unutmayın.
Ha evet. Arkadaşlar evet, çok emek veriyoruz. Beğenirseniz, takip ederseniz çok mutlu oluruz, seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu kanalda bütün bilgilere ulaşacaksınız zaman içerisinde. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.